Doğu Türkistan'daki Pedagoji Üniversitesi Doktor Öğretim Üyesi Ababekir Abdülreşit isimli Uygur akademisyenden iki bin on sekiz yılından beri haber alınamıyordu. Yıllardır kayıp olan Uygur akademisyenin yayımladığı akademik yazıları ve araştırma alanı ile ilgili Türkiye ve Almanya ile bağlantılı akademik çalışmaları nedeniyle Çin tarafından on üç yıl hapis cezasına çarptırıldığı öğrenildi. Ababekir, Çin Merkezi Milletler Üniversitesi'nde doktora eğitimi aldığı süre içinde misafir öğrenci olarak Almanya'da bir sene okumuştu. Aynı zamanda doktora tez konusuyla ilgili fikir alışverişi yapmak amacıyla Türkiye'ye gelerek Türkoloji alanında tanınmış akademisyenleri ziyaret etmişti. yirmi üç Nisan'da İstanbul'un Zeytinburnu ilçesinde bulunan Kızılçeşme Kültür Merkezi Meydanı'nda Büyük Kardeşlik İftarı etkinliği düzenlendi. Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği öncülüğünde düzenlenen iftar etkinliğine diasporadaki dini alimler, aydınlar, kanaat önderleri ve çeşitli S T K temsilcilerinin yanı sıra Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı, İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanı Savaş Ünlü, Müdür Yardımcısı Gökçe Ok, İstanbul Vali Yardımcısı Yaşar Aksancar, İstanbul İl Göç İdaresi Müdürü Bayram Yalınsu ve çeşitli siyasi parti temsilcileri katıldı. Çin'in Moskova Büyükelçisi, Çin-Rusya ilişkileri sınırsız gelecek gençlik forumunda yaptığı bir konuşmada Rusya ve Çin'in stratejik işbirliğini güçlendirdiklerini ve uluslararası alanda hegemonya kurma girişimlerine karşı beraber direneceklerini söyledi. Büyükelçi Rusya ile ilişkilere değinerek Çin-Rus ilişkilerinin eşi görülmemiş bir düzeyde olduğunu söyledi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Çin Savunma Bakanı'nı kabul etti. Kazakistan Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Tokayev resmi ziyaret gerçekleştirmek üzere ülkesine gelen Çin Savunma Bakanı ile Cumhurbaşkanlığı Sarayı Akorda'da bir araya geldi. Taraflar barış gücü ve askeri teknik alanlardaki ikili ve çok taraflı işbirliğinin durumuyla perspektiflerini ele aldı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve A B D Savunma Bakanı Lloyd Austin, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile bir araya geldi. A B D'li bakanlar Zelenski'ye yedi yüz milyon dolardan fazla ek doğrudan ve dolaylı askeri yardım sözü verdi. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Rusya'nın savaştaki hedefleri açısından başarısız olduğunu belirtti. Rusya ise Washington'a Kiev'e silah tedarikini durdurmasını talep eden bir diplomatik nota verdi. Hindistan'ın Çinli turistlerin vizelerini askıya aldığı bildirildi. iki bin yirmide Covid on dokuz önlemleri kapsamında Çin'de okuyan binlerce Hint öğrencinin eğitim için Çin'e girmesinin engellenmesine misilleme olarak Hindistan'dan bir adım geldi. iki yüz doksan üyesi bulunan Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği, Hindistan'ın Çin vatandaşlarına verdiği turist vizelerini askıya aldığını duyurdu. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Bakü'de Kırgız Cumhuriyeti ile Azerbaycan Cumhuriyeti arasında stratejik ortaklık bildirgesi imzaladı.